Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir video ile beraberiz. Artık vitesi arttırdık. Dediğim gibi vaktim oldukça her boşlukta video çekeceğiz. Merak ettiğiniz her şeyi kanalımda bulabileceksiniz. Şimdi başlığından anlaşıldığı gibi steroid geyiği yapacağız biraz. Geyik de şununla alakalı. Şimdi sağ olasınız, yorumlar yazıyorsunuz bilmem ne. Tabii bu yorumlara saçma demiyorum ama ya biraz akıl tutulması yaşıyorum. Yani artık yeni gençlerin de bu işi Ferrari gibi yaptığı bir ortamda artık sizler de birazcık kendinizi geliştirip neyin ne olduğunu dikkatli araştırıp bizim de tabii ışık tutmamızla bilgilerinizi birleştirin. Bana çok komik geliyor. Şöyle yorumlar çok komik geliyor. Yani gülüyorum ama zaten yorumları da silmem ben yani. Çok aşırı hakaret olursa biraz tahammül edemiyorum yani. Çünkü adam küfrediyor yani. Bizim kanalımıza orada yakıştıramadığım için çok olmadı ama böyle bir şey olursa cevap vermem. Engeli basarım. Yine kanal açsın, başka yerden yapsın. Yine engelleriz, devam ederiz. Bu şekilde devam ederiz. O anki ruh halime bağlı. Şimdi ilaç dolulukla alakalı bir şey. Türkiye'de şu tip bir geyik var. Hatta koskoca eski vücutçulardan bile duyuyorum. %20 çalışan, %30 çalışan, %40, 70. Ya adam diyor ki ilaç %80 çalışıyor. Bunu nasıl ölçtün abi? Bunun terazisi falan bir kantarı varsa bize de verin de ilacı koyalım, ölçelim. Yani şimdi 5 dakika önce yurt dışından bir kardeşimizle konuştuk. Adam dolu dolu acayip falan. Yani ürün mürün temin etmişti bizden. Ha, diyor ki işte çok memnunum falan filan. Beslenmesini attı. Ya 700 gram pirinç yiyor. 700 gram tavuk yiyor. 400 kırmızı et, 200 somon. Kendi bir program yapmış. Sağlıklı yağları falan ayarlamış. Makrosu, mikrosu yani kaliteli besleniyor. Yani adelesi öbek öbek olmuş ya. Bu ilaçla alakalı bir durum değil ki. Oradaki ilaç yüzdesini hesaplayamazsın. Adam zaten bu işin hakkını veriyor. İlaç onun balansını yapıyor. Yani sen yedin, içtin, antrenmanını yaptın. Amatör bir adam bile olsan %100 tutmasa bile vücuduna, yani bu tip bir beslenmede, hele temiz besleniyor. İşte aile babası bir kardeşimiz hafta sonu hariç neredeyse 5-6 gün böyle gidiyor. Bu adam gelişir zaten. Şimdi herhalde şöyle algılıyorum. Genelde amatörler çok isyan ediyor. Yani adam 400 gram tavuk, 300 gram pirinçle vücut geliştirme yapmaya çalışıyor. Diyor ki ilaç çalışmadı. Bir de diyor ki işte böyle bir şey okumuş herhalde. 15 kilo almam gerekiyordu. Ne oluyor abi? Yağlı güreşe falan mı hazırlanıyorsunuz yani? Öyle bir gerekliliğin yok. Hele bir tane kürde 15 kilo aldıysan 13 kilo geri verirsin kürü bıraktıktan sonra. Yani çok komik şeyler işte geyiklerden bahsederken Hep böyle bir iftira vardır. Oksandrolon Türkiye'de olmaz. İşte etken maddesi şu, içi böyle bilmem ne falan. Ya niye olmuyor abi? Her şeyin etken maddesi yani yurt dışında var. Üretilebilir bir durum da var. Yapılabilir bir durum da var. Tek başına oksandrolon kullanıp form yapan insanlar da var. Çok pahalıdır işte bilmem nedir. Ya sadece satıcının bunu şişirmesiyle alakalı. Size 1000 lira der. Oksandrolon çok acayip bir ilaçtır. Size 1000-1500 liraya verir. Siz 300 liralık ilacı 1500 liraya kullanırsınız. Bununla sonuçlanır açıkçası. Herkes yurt dışından getirdim diyor. Yurt dışından ilaç getirmek böyle hani ham madde başka bir şey, ilaç başka bir şey. Böyle deli gibi böyle bir kamyon ilaç falan getiremezsiniz. Yani bu yanlış anlamayın, kaçakçılık bu yani. Bunu yapamazsın. Bir kere getirirsin, geçirebilirsin. Gümrük denen bir şey var. 3 kere geçirsin. Dördüncüde yakalanırsın. Yaptığın bütün kazanç bir kere de gider. Bunu da kimse risk almaz. O da yalan. Kendi kullanacağın kadar yurt dışından ilaçlar getirebilirsin yani. Genelde şu geyikler de oluyor. İşte senle ticaret yapmayanlar. Ya benim bir arkadaşım bana işte pardon özür dilerim. Bana işte şu ilacı getirdi, hediye etti. Bize daha ilaç hediye eden yok. Yani doğru söyleyenler de vardır. Herkesin yurt dışında bir akrabası var falan. İşte Amerika'dan şu geldi, Avusturya'dan bu geldi, Almanya'dan bu geldi, bilmem neden şu geldi. Arkadaşlar istediğinizi istediğiniz yerden satın alın zaten. Hiçbir hocadan bir şey satın almak zorunda değilsiniz. Hele şöyle yani uzaktan eğitim, işte danışmanlık falan bilmem ne anlaşmanız içerisinde size bilgisi doğrultusunda bir liste veriyorsa yani onunla alışveriş yapmak zorunda değilsiniz. Gidin istediğiniz yerden alın yani. Zaten siz uzaktan eğitim şeylerini ödüyorsunuz. Onun için böyle bir ticaret, hoca sizi ilacı benden alacaksın, işte benden bana kazandıracaksın falan. Yok yani öyle bir zorunluluk olamaz. Böyle bir zorunluluk yapan eğitmenle de çalışmayın. Zaten sizden uzaktan eğitim ve eğitim bedelini alıyor. Bu anlaşmanız içerisinde bütün bilgisini size iletecekse buna göre anlaşın. Yani bu zorunluluklar şey gibi, yani bu aslında despot bir yönetim, böyle bir şey yok. Bunlarla da tekrar şeye döneceğim. Bu hesaplama mümkün değildir. %10, %20, %30. Ha, no, o zaman biz bunu nasıl anlayacağız diyeceksiniz. Yani vallahi yani ne yazık ki diyerek bu konuyu atlayayım. Hocanıza güveneceksiniz. Sizi ileriye taşıyacak. Zaten şöyle bir şey. Şimdi bizde de yarışmacı hazırlananlar var. Ya, kusura bakmayın da yani o başarısız olduğunda, yani başarısızlık da şu, derece bazlı bakmayın. Yani sizi bir yerden Hocanız sizi, şimdi belli gruplar var. Ben ekiplere bakıyorum. Çok böyle ya isim vermeyeyim, sevdiğim bir grup olduğu için zaten eleştiri değil. Yani 3-4 tane şampiyon çıkarıyor. 10 tane de finale kalmayan adam oluyor. Yani şimdi bunlar başarısız mı? Ama ben şuna bakıyorum. O çocuğu almışlar. A noktasından başka bir uzay noktaya getirmişler. Bu belki bu etap için şu olmamış olabilir. Başarı gibi gözükmüyor olabilir ama sen zaten %40 üzerine adele koyduysa zaten işte bu iyi giden bir yöntemdir. Herkes birinci olacağım kafasıyla. Herkes şampiyon, yani öyle bir şey yok yani. Öyle bir durum yok. Sen üzerine koyduğun sürece bir gün o başarı gelecektir yani zaten. Sen kendini geçmeye çalışacaksın. Yarışma içinde geyikler bu. Steroid geyiklerine eklemiş olalım yani. Seni ilerletiyorsa o grup, o gruptan başka grup. Yani 7 hocalı hürmüz. Yani bu nedir ya? Oradan başka takıma, oradan başka takıma, oradan başka takıma. Bakın takım işi yalan iş. Bizde de var. Yani hocanız sizi ilerletebiliyorsa devam edin. İlerlettiği yerde de şu. İkinci seçeneğiniz de kendiniz yapmaya başlayın. Yani artık ekip değiştirmeyin. Zaten başarıyı kendiniz bazı şeyleri yapabilmeye başladığınız zaman başarı katlanarak gidecektir. Sonra bu yarışma konusunu geçelim. Bütün seyircilerimiz yarışmacı değil, hobi içinde yapan var ama bizim kafamız hep oralarda, yani genç kardeşlerimizin hata yapmaması adına bunları anlatıyoruz. Hocam diyor, ilaç sonrası kaç kilo veririm? Ya bu soru yani beni var ya çok zor durumda bırakıyor. Yani ben bunu nasıl bilebilirim ya? İlaç sonrası yani komik yani kayıplar. Hocam kaç kilo alırım? Ya imkansız ben senin yani. Şöyle söyleyeyim. Kür yapan arkadaşlar var. Bilmem nereden almış. İlacım mı acaba sahte diyor. Ya ben onu gerçekten bilemem. Bana zaten şöyle mesajlar atıyorsunuz. Bana saygı duyduğunuz, güvendiğiniz için atıyorsunuz ama ben gerçekten öyle bir hakimiyetim yok. Şimdi bu fake mi? Şimdi fake durumu şöyle. Adam bir şeyin fake'ini yapmıştır. Kaliteli bir ham maddeyle güzel bir laboratuvar ortamında yaptırmıştır. Ürün çalışıyorsa yani fake'i nedir bunun yani? Steril ortamda üretildiyse çalışıyordur. Ondan sonra biz ona bakıp ya bu sahte, sahte başka bir şey. Fake başka bir şey, ilacın doluluğu başka bir şey. Karıştırıyorsunuz. Onun için ben şimdi o markaya, yani affedersin, en sevmediğim şey böyle yalan bir eleştiri. Ya bunlar sana bunu yapmış yani. O zaten bizim camiamız kötüleme üzerine kurulduğu için herkesin birbirini sevmediği, kötülediği bir ortamda biz de o duruma düşmüş oluruz. Bana marka sormayın. Zaten almışsınız. Yaşayarak bunu öğreneceksiniz. Yani aldıktan sonra ben sahte desem çöpe mi atacaksınız? 2 milyar verdiniz, 5 milyar verdiniz yani.
Gerçi almadan önce de ben de teyit yapmayın. Şunu da yapmayın, steroidle alakalı geyik. Ya hocam bana bunu verdi. Siz bunu nasıl buluyorsunuz? Ya sen hocana güvenmiyorsan hemen ilaçlarını geri ver. O hocayla da çalışma. Yani bakın her sporda, masa tenisi de olsa, yani basit gibi gözüküyor ya o adamlar, yani hiçbir şey müsabık olan veya bu hele hormonla yapılan bir sporda, yani tabii ki hormonlu olmuyor ama bir kısmı hormon, bunu kabul edeceğiz. Yani biz bunu deyince hormon sporu yok canım yani. Hormon sporuysa sabahın 6'sında gidip kardiyo yapıp ondan sonra antrenman yapıp gece tekrar kardiyo yapıp, hani ilaçlaydı. Ya ilaçla olabilir mi ya? Yani insan var ya, yani iflahı kesiliyor ya. Böyle zor bir spor yani. Açıkçası siz hoca güvenini tam sağlamamışsınız. Ve de yanlış anlamayın yani ihanet eden bir öğrencisiniz. Yani ben mesela bunu duysam üzülürüm. Duyduk da yani. Yani 7 kişiye 10 kişiye, yani çok zaman oldu. Defterimizden, kitabımızdan sildiğimiz bir öğrencimiz bir tane özel yarışmada derece yaptı. Bana sormuş, Ahmet'e sormuş, Mehmet'e sormuş. Biz de kendimiz hazırladık zannediyoruz. Yoksa 27 tane hocası varmış yani abinin. Ondan sonra zaten kırmızı kart, bizde ihanet kabalıkla sonuçlanmaz ama silmekle. Silgimiz de böyle kalındır. Yani biz şeyi severiz. Hani nasıl söyleyeyim? Dostlukları, kardeşliği. Bazen dezavantajlar yaşıyorum. Abi kardeş gibi işimi yapıyorum. Çok profesyonel değilim. O kadar profesyonel olmayı da düşünmüyorum. Yani para versin, ondan sonra ne yaparsa yapsın, kafamız yok. Yapamam da onu yani. Para kazanmak istiyorum ama her şey para değil benim için. Bilenler bilir. Çok rahatlıkla da bir sürü iadelerim olmuştur. Mesela bir kardeşimle iade yaptım uzaktan eğitim. Çocuk çok iyi bir çocuk. Benden kaynaklı bazen işte bir agresyon yaşıyoruz bilmem ne falan. Uyumlu çalışamıyoruz. Ondan sonra helalleşip birbirimizi kıracağına yollarımızı ayırıyoruz. Onun dışında uzun lafın kısası mesajlardan yine gidelim. İşte diyor ki ben bunu yaptım işte ilaçta, ondan sonra buna geçtim. Yani piramit kürlerden bahsedeyim. İşte bir de uydurma hadis ayet gibi kürler var. İşte adam testosteronu böyle işte 250, ilk 3 hafta 250, 4, 5, 6, 500, sonra 1000'e çıkmış, oradan 750'ye düşmüş, 250'ye düşmüş. Vücudun böyle bir algılama ilaçta mekanizması yok. Hiçbir anabolik kitapta da o tip şeyler yok. Sadece şunları olabilir kaynaklarda.
İlk etapta yüksek bir testosteron seviyesine çıkıp yığınlayıp sonra ortalama bir şeye düşüp devam eden bilmem ne. Yani çoğu şey kiloya göre hesaplanır. Mesela işte kaynaklar 4-5 der. İşte deka kilo başına 4-5 gibi hesaplanır. Bunlar böyle hesapları varken yani uydurma. Adam diyor ki 800-900 deka kullanırım ya. Ya Allah aşkına yani. Paranızı da çöpe atmayın. Zaten deli gibi ödem yapıyor. Affedersin, gluteumuza böyle beyzbol topu falan gibi bir şey oluştuğu dönemler oluyor. Squat oturup kalkamıyoruz, zaten ödem yapıyor. Bir sürü iş, onunla uğraşıyoruz. Moralimiz bozuluyor. Boşuna saçma sapan ilaçları vücudunuza sokuyorsunuz. 2-3 tane bunun için neden olabilir. Bunun geyiği de şu. Ya adam para gözlüdür ya da bu işi bilmiyordur. İkisi de çok kötü. Bilmiyorsan bulaşmayacaksın. Ha biz çok mu biliyoruz? Çok bilmiyoruz ama ne kadar olması gerektiğini, nerede müdahale edilmesi gerektiğini az çok biliyoruz. Hani biz zaten birilerini kontrol altına alırken talep olursa dilimiz döndüğünce yazıyoruz. Kimseye atlamıyoruz. Onun için sıkıntımız da yok. Doktor veya kimya mühendisi de değiliz. Tecrübelerimizi aktarıyoruz. Sürekli okuyorum. Sürekli araştırıyorum. Sürekli çeviri yapıyorum. Yani önemli olan sağlık sıkıntısı yaşamayalım. Diğerleri geri döner. İşte steroid geyiklerinde bundan çok bahsediyorum. Sen gençsin, pct yapmamalısın. Bu nasıl bir söylem ya? Recep İvedik'e bağlatacaksınız şimdi. Nasıl bir söylem bu yani? Şimdi bunda bu cümleyi kuran hocayla kimyasal ilişkinizi kesin. Antrenmanı, beslenmesi belki çok uslu olabilir. Onları bilmiyordur. PCT'nin açılımı sadece tedavi gibi düşünmeyin. Hormonları eski düzenine getirme işi. Bakın bunu tekrar tekrar söyleyeceğim. Yani bir an kür sonunda kullanılan çinko tablet de PCT'nin bir uzantısıdır. Kreatin yükleme de PCT'dir. Yani pct deyince aklınıza hemen pregnil gelmesin lütfen. pct kürün durumuna göre, uzunluğuna göre veya kalibresine göre yapılan şeylere denilir. Kür içinde de pct yapılır. Hatta bazı kürler var. Mesela her hafta pregnil yapılan kürler var yani. Ben uygulamadım ama çok spesifik şeyler var. Mekanizmayı ters çalıştırırsın. Anladın mı? 500-500 pregnil yaparsın. Testosteronun devam eder. Çok güzel kürler var yani, anladın mı? Atletlerin kullandığı. Sadece vücut geliştirme bazlı bakınca kafamız karışıyor açıkçası. Vücut geliştirme değil. Doping hemen hemen her spora hizmet eder. Bizde görsellik ön planda olduğu için, bak tane tane anlatıyorum. Görsellik ön planda olduğu için günah keçisi vücut geliştirme olur. Oysa ki bisikletçiler, güreşçiler, futbolcular, işte beyzbolcular, yani bunu kullanmayan yok. Çünkü yani Bizde gizlilik ve şey var, yani gizlilik ilkesi olduğu için birçok sporcu destek alır, çıkma sürelerini ayarlar, uzun süre hazırlanır. Şimdi bizde müsabakalar gibi mesela her sene vücutçu müsabakaya girebilir. Belki 3-4 yarışı bir bisikletçi senede bir kere girer veya 2 senede bir kere girer. Onun için o süreleri hesaplayabilir. Growth'u hiç kesmez, peptiti kesmez. Zaten doping cezalarına girin, sadece vücut geliştirmeci yoktur. Vücut geliştirmeciyi yakalama üzerine kurulmuş bir sistem olduğu için vücut geliştirmeci çoktur ama orada bakarsınız böyle aşağı doğru cezalar listesi vardır. Orada yazar yani. Böyle işte jimnastikçi. Jimnastikçi niye kullansın diyorsunuz. Jimnastikçinin bağları çelik gibi olması lazım. Kullanacak. Anladın mı? Onun için bu işte konu atladık ama pct yapmayın diyen hocayı kimyasal ilişkinizi kesin. Onunla bundan sonra onları kullanmayın. Anti bilimsel bir şeydir. Yani <laughs> gençlikte ne alakası var? Tabii ki pct yapmazsa hormonları orta vadede hiç zarar görmeden geriye dönmüş olur ama adamın kürü ziyan oldu kardeşim. Kürü gitti ya. Kürün %70'i gitti. Sen anladın mı? Yani işte bunlar çok müstesna bir iş. Anlıyorum, öğrenci kardeşlerim gidiyor işte ilacını alıyor, beslenmesi derken iyi hocalara bir şey ödeme şansı kalmıyor. Bunu da anlıyorum. O zaman çok araştıracaksın. Ben de geçmişe dönsem uzaktan eğitim satın alamazdım. Danışmanlık satın alamazdım. O kısmını anlamakla beraber tabii hocaların da, yani biz de evimizi bundan geçindiriyoruz. Amme hizmeti yapacak ne vaktimiz ne şeyimiz yok. Yani elimden geldiğince bilenler bilir. Şimdi artık Instagram falan hiç kimseye hemen hemen dönmüyorum. Uzaktan eğitim bilgisi alıyorsa dönüyorum. Çünkü benim onları uzun uzun yazıyorsunuz. Bakın lütfen Allah aşkına yazmayın böyle uzun. Ben onları cevaplamayacağım. Çünkü siz bir kürü yazmışsınız. Bu nasıl? Yani ben onu oturup yazmam lazım. Baştan sona yanlışsa ben kür yazmam lazım size. Böyle bir şeyim de yok. Vaktim de yok. Bunlar ücret dahilinde olacak işler. Yani sadece ilaç kürü değil, işte beslenmesi, her şeyini takip edeceğim. Yani şimdi az önce bir mesaja baktım. Yani antrenman işte, hatta şimdi seyredecek Batıkan. Kardeşim işte belli bir danışmanlık alıyor ama bunun içinde beslenme falan yok. İşte bir program yazdım. Bunlar basic programlar. Seni bir yere kadar götürüp bu sistem bir yerde tıkanmanı sağlayacaktır. Yani 3-12'ler, 4-10'lar kuvvet üzerine kurulmuş sistemlerdir. Bir yere kadar kuvvetini arttıra arttıra gittiğinde gelişirsin. Ama işte bir antrenmanın Konudan konuya atlıyoruz ama bak bunlar işinize yarayacak. Bir antrenmanın şu kısmı çok önemlidir. İşte bazı saniye manipülasyonları, drop setler, bazılarında kuvvet, yani iyi harmanlanmış bir karışık antrenman inanılmaz size tepki verecektir. Zaman zaman da bildiğiniz 4-10, 5-10, 5-6 sistemlerini de tabii ki yapabilirsiniz. Steroid antrenman hepsi videonun içinde oldu ama şu steroid şeyleri çok komiğime gittiği için çekmek istedim. Tekrar başlıkları söyleyeyim. İlaç doluluğu, kimse ilaç doluluğu %10, 20, 30, 40, 80 diye bir markayı bilemez falan, yani bunun için falan böyle bir kazan oluşturup büyü falan yapmak lazım. Öyle bir şey yok. İlaç içinde kimse sizin kaç kilo alacağınızı tahmin edebilir, kaç kilo kaybedeceğinizi tahmin edemez. Çünkü yaptığınız kaliteli besinlerle alakalı hepsini bir toparlayayım. Ne kadar kaliteli kas inşa ettiyseniz, mesela 5 kilo alıp 1 kilo verebilirsiniz. İşte başarı budur. 15 kilo verdin, 12 ver. Ya bu işte nedir? Yağ ve su tutturmuşsunuzdur vücuduna. Bundan ibarettir. Dikkatimi çeken tüm mesajları, hani komik bul size saygısızlık olmaz. Komik dediğim hani espri yapıyorum. Komik değil ama anlamsız geliyor bana. Ben onun için böyle bir videoda toparladım. Uzun uzun da antrenman, işte ne yapmanız gerektiğini size tüyolar verdiğimi düşünüyorum. Tabii ki sadece steroid olmayacak kanalımızda antrenman, bunun dışında beslenme, yarışma yapmak istiyorsam bu kararı verirken nelere dikkat etmem lazım? Yani bunlar hoca gazıyla olacak iş değil. Kendinize tabii ki yarışma yapın. Yarışmadaki başarınız dereceyle ölçülmez. Başladığınız ve bitirdiğiniz nokta birbirinden %20 ileride ise zaten şampiyonsunuz. Her yarışta, her hazırlıkta üzerine koya koya sabırlı bir insansanız bunu zaten aşacaksınız. Hatta marka bir ismimizden bahsedeyim. Furkan Er mesela çok yetenekli olduğu söyleniyor. Tabii ki inanılmaz iyi olmuş. Vallahi maşallah gurur duyacağımız bir kardeşimiz oldu. İşte Mahmut Alan pro seviyede, özellikle atletikte inanılmaz sporcularımız var. Ama ilk başlangıç noktasına bakın. Yani ne demek istediğimi anlayacaksınız. Yani verilmiş büyük bir proje var ortada. Büyük bir emek var. Yani ilacı bastı olduğu durumu yok. Genetik var mı? Var, genetik yatkınlığı tabii ki vardır ama bu yüzdenin içinde düşük bir yüzdedir. Bunu unutmayın. Yani %80'lik bir yüzde değildir. %10-20'lik bir yüzdedir.
Orada emek, disiplin, çalışma ve süreklilik vardır. Vücut geliştirmenin en büyük sırrı süreklilik. Evet, videomu sonlandırıyorum. Çok gevezelik ettik. Böyle uzun uzun videolar çekeceğiz. Artık muhabbet tarzında çekeceğiz. Yani yok sustanon kullan, primobolon kullan. İşte bunu böyle yap, bunu 15 hafta yap. Bunu artık gençler seviyesinde herkes zaten çözdü. Bizim videolardan da Allah razı olsun yani çoğu sporcu yarışma alanında dedi ki abi tek tek videolarını seyrettim, böyle dizayn ettim. Demek ki videolarımızın hepsini seyredip bir payda çıkarabiliyorsunuz. Üşenmeyin, seyredin, okuyun. Sadece benim kanalım değil. Okumaya da İngilizce makaleler var, çevirin. Translate biraz Tarzanca da çevirse siz onu algılayabilecek düzeydesiniz. Hepinizi çok seviyorum. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Desteklerinizi bekliyorum. Şöyle miydi? Like butonu da yani like olunca güzel oluyormuş yani. Algoritma bizi öne çıkarıyor. Onun için hepinizden desteklerinizi bekliyorum. Diğer videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.